Doktor Halil İbrahim Aşgın'la yola devam dedi. Belediye başkanımız, milletvekillerimiz, il başkanlarımız sizleri muhabbetle, hürmetle selamlıyorlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Oldu her zamanın sözünün eri.
Evet Çorum, harikasınız. Büyük bir
Gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Yeniden Çorum'da sevgi kazandı. Yeniden Çorum'da barış kazandı. Yeniden Çorum'da kardeşlik kazandı. Bunun için Rabbime hamd ediyorum, şükrediyorum. Durmak yok, yola devam. Durmak yok, yola devam. Durmak yok, yola devam. Yola tekrar revan oluyoruz. Önümüzde Recep Tayyip Erdoğan. Önümüzde Devlet Bahçeli. Önümüzde Mustafa Destici. Allah'ın izniyle durmadan, yorulmadan, usanmadan, aynen ilk 5 yılda olduğu gibi hakkın rızası ve halkın duası dışında dünyevi hiçbir şeyi önümüze hedef olarak koymadan aşkla, muhabbetle yola revan oluyoruz. Aşkına koşan Allah'ın izniyle yorulmaz. Yorulmayı bilmeyeceğiz. Gece demeyeceğiz, gündüz demeyeceğiz. Bu aziz millete, Çorumlu hemşehrilerimize yine 15 mahalleyi bir ve beraber görerek, yine Ali olarak adaletten ayrılmayarak, yine Allah için doğru işi, güzel işi yapmaya gayret göstererek durmadan, usanmadan koşacağız.